Mutfağımdan herkese selamlar. Ramazan ayının en güzel tatlısı olan güllaç tarifini yapacağız bugün hep birlikte. Sade bir güllaç olacak bugün yapacağımız tarif. Sadece ortasında fındık var. Muhallebili güllaç tarifimi de geçen senelerde yapmıştım. YouTube kanalımda isterseniz bulabilirsiniz. Onun da ayrı bir güzelliği var. Şimdi bir dilim alalım ve tabağımıza koyalım. Bakalım nasıl olmuş güllacımız. Evet, güllacımız enfes duruyor. Eğer siz de denemek isterseniz şimdi hemen tarife beraber geçelim. Güllacımız için öncelikle 1,5 litre sütü tenceremize alıyoruz. Evet, 1,5 litre sütümüzü koyduk. Tenceremizde de ölçüsü görünüyor zaten. Şimdi altını açtık ocağımızın üzerine 1,5 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ölçümüz yine standart 200 mililitrelik su bardağı ile. Ve şöyle şekerimiz ile sütümüzü karıştırarak sütümüzü ısıtıyoruz. Isıtıyoruz diyorum, kaynatmıyoruz. Böyle parmağımızı değdirdiğimizde yakmayacak ama hafif de ısıracak şekilde sütümüzü ısıtacağız. Bu arada zaten şeker de içinde erimiş olacak. Sütümüz yeteri kadar ısındı. Asla kaynamayacak. Az önce de söylemiştik. Şimdi üzerine bir paket vanilin ekliyorum. Güllaçta ben gül suyu sevmiyorum. Evdeki hiç kimse de sevmiyor. Dolayısıyla vanilya koyuyorum ben sütün içine. Ama tabii ki güllacın en büyük özelliği gül suyudur. Arzu ederseniz burada çeyrek çay bardağı kadar ya da 2 kaşık kadar gül suyu kullanabilirsiniz. Şimdi sütümüz bizim için tamamdır. Geliyoruz güllacımızı birleştirmeye. Güllacımız için bu sene ben şöyle ilk defa bu sene gördüm bunları. Üçgen şeklinde kesilmiş küçük paketlerde satılan güllaç yapraklarından kullanacağım. Bunlardan 2 paket aldım. 2 paketi kullanacağım. 2 paket için de böyle orta boy dikdörtgen borcam kullanacağım. Kare borcam da gayet güzel bir ölçü olur. Ama benim olmadığı için ben şu an bu şekilde dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Sütüm biliyorsunuz ısındı az önce. 2 tane güllaç yaprağımı ben alıyorum borcamımın içine. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde üstlerine Sütümden ekliyorum. Bu sene ben sade güllaç yapacağım. Her sene belki bilenleriniz vardır. Tarifi YouTube kanalımda da var. Muhallebili yapıyorum çünkü muhallebili güllacı gerçekten hepimiz çok seviyoruz. Ama bu sene de böyle sade bir güllaç yapmak istedim. Belki sade güllaç tarifi arayanlar vardır diye. Şimdi tekrar iki tane yaprağımızı aldık. Şu şekilde az önce koyduklarımın ters yönlerine ki boş noktaları kapatsınlar diye üst üste koyuyorum. Ve tekrar üstüne sıcak sütümden 2 kepçe gezdiriyorum. Bu şekilde sıra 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 bütün güllaç yapraklarımı yerleştireceğim. Şimdi bir paket güllacı bu şekilde ilk bölüm olarak yaydım ben borcama ilk kat olarak. Üzerine şu şekilde iri olarak kırmış olduğum fındıklardan serpeceğim. Yeteri kadar, hepsini serpmek zorunda değiliz. Ne kadar istiyorsak o kadar serpebiliriz. Ceviz de serpebiliriz. Ceviz biraz kararıyor sonradan durdukça. Onun için ben güllaçta fındığı daha çok tercih ediyorum. Ama eğer ceviz seviyorsanız tabii ki ceviz de koyabilirsiniz. Bu şekilde fındıklarımızı da yerleştirdikten sonra yeniden ikinci paketteki güllaç yapraklarımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Bu şekilde bütün güllacımızı tamamlamış oluyoruz. Sütümüzü de üstüne döküyoruz. Arta kalan sütü hiç fazla gelmez, merak etmeyin. Güllaç bekledikçe sütünü çok güzel çekecektir. Yani çok fazla sütlü olmayacak. Normal ölçüsüdür bu. Şimdi bu şekilde hazırlamış olduğumuz güllacımızı iyice oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletiyoruz. Sonradan buzdolabına kaldıracağız ve bir müddet sonra da üstünü süsleyeceğiz. Evet, güzelce dinlenen güllacımızın üzerine şimdi biraz fındık serpelim.
Süslemeden önce hemen göstereyim. Bakın ne kadar sütünü çekti. Hatta daha da süt gerekebilir. Ama altında olan yeterlidir. Daha fazla sütlü sevenler biraz daha süt kullanabilirler. Şimdi biraz da Antep fıstığı kullanacağım. Biraz çilek vardı evde. Onları ayıkladım, temizledim. Şu şekilde her bir dilimin üstüne bir adet gelecekmiş gibi hesaplayarak çilek yerleştiriyorum. Şimdi güllacımızda gül suyu yok ama şöyle biraz gül yaprağı serpelim istiyorum. Onun için de evde şöyle kurumuş gonca güllerden vardı. Onları kullanacağım biraz. Onları da böyle ortaya güzelce yerleştiriyorum. Bu şekilde güllacımızı hazırlamış olduk. Çok güzel bir tatlı güllaç biliyorsunuz. Özellikle Ramazan ayının vazgeçilmezlerinden. Denemenizi tavsiye ederim. Bu sade bir güllaç. Kanalımda daha önce yayınlamış olduğum muhallebili güllaç tarifini de bulabilirsiniz. O da çok güzel, çok kişi tarafından denenmiş olan, beğenilmiş olan bir tariftir. Bu tarif de gayet güzel oldu. Diyorum ki deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun.